Oh, nihayet bitti. Oh, oh. Evim, canım evim benim.
Ay çok güzel bir miting oldu değil mi ama Sezai?
Ya koskoca Tandoğan Meydanı tıka basa doldu.
Vallahi bizim insanımız nasıl da bilinçlenmiş ha. Nasıl da cumhuriyetimize sahip çıktık ama.
Alo? Ha tamam tamam. Babacığım yarın da İstanbul'da Cumhuriyetine sahip çık mitingi varmış.
Ne?
Bir türlü dinlenemedik yahu.
E gidecek miyiz baba?
E adı üstünde oğlum, Cumhuriyete sahip çık mitingi. Gideceğiz tabii.
Baba o zaman şimdiden yola çıkmamız lazım.
Ee.
Şimdiden diyorum yola çıkmamız lazım.
Oho, hadi. Hadi, hadi, hadi. Yani ben ömrümde böyle bir kalabalık görmedim ha.
Bir ara bütün memleket Çağlayan'a akın etti sandım ha.
Ama öyleydi anne, bu kadar kalabalık olacağı kimsenin aklına gelmezdi.
Alo? Ha, ha öyle mi? Tamam, tamam oldu, oldu. Anne, baba yarın İzmir'de miting varmış.
Ne?
Gidecek miyiz baba?
Kızım ne demek o soru? Cumhuriyete sahip çık mitingi bu. Gideceğiz tabii.
Baba gideceksek şimdiden yola çıkmamız gerekiyor.
Ne?
Şimdiden diyorum yola çıkmamız gerekiyor.
Ee, hadi. Oo, hadi, hadi, hadi yürüyün. Hadi. Yani sadece karalar değil denizler bile adam doluydu ya.
İnsanlarımızın cumhuriyetimize bu kadar sahip çıkacaklarını ölsem inanmazdım ha.
Motorlarda ne çok insan vardı değil mi?
Ya.
Dağ, taş, bayır her yer insan doluydu. Helal olsun herkes gelmiş.
Hadi hadi hadi.
Hadi Sezai Bey, hala oturuyor musunuz?
Ne oldu ki?
Ya Samsun'da Cumhuriyetine sahip çık mitingi var. Hep beraber oraya gidiyoruz.
Ne? Olamaz yahu.
Baba gideceksek hemen yola çıkmamız lazım.
Ne?
Yola diyorum çıkmamız lazım.
Ah ah! Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Seçim günü üşendik, iki adım gitmedik, oyumuzu kullanıp Cumhuriyete sahip çıkmadık. Şimdi memleket memleket olacağız. Hadi bakalım, yürüyün gidiyoruz. Cumhuriyete sahip çık mitingine yürü. Hadi. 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 Hadi.